Ne haber Hazal?
İyidir, seni sormalı.
Bildiğin gibi. Seninle konuşmamız lazım.
Konu ne?
Öğrenirsin.
Aa, hareketlere bak artist. Git hadi, kantindeyim ben.
Evet, konu ne? Seni dinliyorum.
Bak sana yardım edip kilitli kaldığınız yerden kurtardım.
Yani?
Üzerine bir de telefonunu getirdim. Görüntülerin ortaya çıkmasına izin vermedim.
Bravo, teşekkür ederim. Bittiyse gidebilir miyim?
Teşekkür etmen için yapmadım bunları.
Niye yaptın? Çok merak ediyorum, niye yaptın? Çok mu vicdanlısın sen?
Belki çok aşığımdır. İlk görüşte aşka inanır mısın?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Hayır. Evet. Ne diyorsun? Bizden olur mu sence?
Hiçbir şey olmaz bizden. Uzak dur benden ya of.
Neden olmaz? Söyleyeyim. Ben tehlikeliyim. Biz tehlikeliyiz. Asıl sen bizden uzak dur. Yoksa yanarsın kahraman kız.
Tehdit mi ediyorsun sen beni?
Hayır. Uyarıyorum. Bir daha maskeyle ilgili tek kelime etme. Uğraşma bizimle.
Ne maskesi?
Bundan bahsediyorum.
Ben yazmadım onu.
Bari yaptığının arkasında duracak kadar cesur olsana.
Sen merak etme. Ben sizden korkmuyorum. Ben yazsaydım kendi hesabımdan yazardım zaten. Sahte hesaptan değil.